İlginç olaylar. Kazakistan Kalaçi bölgesindeki uyku hastalığı. Olay Kalaçi'de ve yakınlarındaki Krasnogorsk köyünde gerçekleşiyor. 2013 yılının Mart ayı ve 2016 yılları arasındaki sendromdan yaklaşık 150 kişinin etkilendiği belirtiliyor. Sendrom belirtileri aşırı uyku dışında halüsinasyon, bulantı ve kusma gibi rahatsızlıklardır. Uyku hali günlerce hatta haftalarca sürmektedir. Hastalığı yaşayanlar sarhoşmuş gibi davranırlar. Hafıza kaybı yaşarlar ve sıklıkla yüzlerinde yürüyen bir salyangoz gibi halüsinasyonlar yaşarlar. Olayın sebebi net bilinmemekle birlikte yakınlarda terk edilmiş Sovyet döneminden kalma uranyum madeninin taşması nedeniyle diğer hidrokarbonlarla birlikte artan karbon monoksidin sebep olabileceği tahmin edilmektedir. Takip etmeyi unutmayın.